Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Bay Toki. 2 gün önce paylaştığımız becayiş videosunun tam olarak amacına ulaşamaması nedeniyle ilk videonun devamı niteliğinde olacak bu videoyu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Sizlerden gelen taleplerin neredeyse tamamı 2+1'den 3+1'e geçmek veya zemin bodrum katlardan ara katlara geçme yönünde oldu. Bu da tek taraflı bir yığılma yol açtı. Bu tercih elbette ödemelerde zorluk yaşamayacak kişiler için anlaşılabilir bir durum. Biz de bu yığılmaya bir çözüm üretmeye çalıştık. Kurada ara kat 3+1 veya 2+1 daire çıkmış ve bunu ödemekte güçlük yaşayacak hak sahiplerine tavsiyemiz, dairenizden vazgeçmek yerine dairenizin peşinatını karşılayıp becayiş yolu ile ara kat 2+1 veya 3+1'e geçmeleridir. Bu durumda olan, yani ara kat dairesi olup da ödemekte zorlanacağını düşünen hak sahipleri videonun açıklama kısmındaki becayiş formu linkine tıklayarak formu doldurursa becayiş yaptığı dairenin peşinatın ödemesine de çözüm bulmuş olacaktır. Değerli takipçilerimiz, sizlerin beğenileri ve destekleriyle her geçen gün büyüyen Toki Rehberim ailesi olarak biliyoruz ki Sazlıbosna, Kayabaşı, Tuzla ve Maltepe projelerinde çok sayıda becayiş yapmak isteyen hak sahibi var ama nereden başlayacağını, nasıl istediği daireye ulaşacağını bilmiyor. Becayiş veya diğer sorularınız için bizi çekinmeden arayabilirsiniz. Devir etmek isteyenler için de detaylı bilgi vereceğiz. Bizi Facebook grubumuzdan, WhatsApp grubumuzdan ve YouTube kanalımızdan takibe alarak bundan sonraki süreci takip edebilirsiniz. Linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Becayiş için formumuzu doldurarak değerlendirme sürecine girebilirsiniz. Form linki açıklama kısmında mevcuttur.